İki vektörün skaler çarpımı nasıl tanımlanır arkadaşlar? A ve B vektörlerinin koordinatları verilmiş olsun. Birinci bileşenleri çarp artı ikinci bileşenler toplamı A ve B vektörlerinin e, skaler çarpımı olarak tanımlanır arkadaşlar. Bu çıkan sonuç bir reel sayıdır, bir vektör değildir arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak A, B noktaları ve C, D vektörleri verilmiş. Bizden A B vektörü çarpı C artı D vektörü sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle bir A B vektörümüzü bulalım. Bu B eksi A olması gerekir. Yani B'den A'yı çıkartacağız. bir eksi dört eksi üç yapar. Eksi üç eksi iki eksi beş yapar. O halde A B vektörümüz eksi üçe eksi beş.